Türkan'ım, yazmak son çaremdi. Çünkü biliyorum arasam açmazsın. Gelsem karşıma çıkmazsın. O yüzden ben de yazayım dedim. Sana aklımdan geçenleri söylediğimde dedin ki bunlar şiir, gerçek değil. Gerçek ne biliyor musun? Sensin benim için. Tek gerçeğim sensin. Başka her şeyden vazgeçerim. Bir seni çıkaramam aklımdan. Bütün yollar sana çıkıyor bende çünkü. Canını yakmışlar. Korkuyorsun. Ama keşke kendini bir de benim gözümden görebilsen. Sana bakınca ne hissettiğimi bir anlayabilsen. Benim için öncesi sonrası yok. Yalnız sen varsın. Bir tek sen. Belki bütün yaralarına merhem olamam ama sen evet dersen bundan sonraki ömrümü sana adamaya razıyım. Şunu bil ki sana kavuşsam da kavuşmasam da aklımda bir tek senin ismin var. Ölene kadar da öyle olacak. Sana bu teklifi yapmayı hep hayal etmiştim. Aslında önünde diz çöküp gözlerinin içine bakarak konuşmakta hayalim. Ama kısmet böylesiymiş. Aldığım nefes, içtiğim su. Türkan, Türkan'ım, canım, benimle evlenir misin? Türkan,
Of. Ay Kadir ya. Her seferinde bunu yapmak zorunda mısın? Her yerden çıkacağım karşıma.
bu sefer gerçekten niyetim korkutmak değildi. Bir şey diyeceğim. Hani bir mektup almışsın. Okudun mu?
Kadir acelem var. Masada bekliyorlar. Ekmek götüreceğim.
Ya gözünü seveyim. Bir şey de en azından okudum mu okumadım mı onu söyle.
Lütfen tamam üstüme gelme. Ne olur üstüme gelme.
Tamam.
Okudum. Hem de sabaha kadar okudum. Defalarca okudum.
Bir şey söylemeyecek misin? Türkan. Türkan.